Evet, bugün Trabzon'da piknik yapılacak yerler ve de taze balık nasıl alınır, nereden alınır bunları göstereceğiz. Şimdi Darıca'dan başlıyoruz. Darıca'dan önce Akçaabat'a girerken bir yer daha vardı. Onu da ekleyeceğiz oraya. Mesela şu anda Darıca Camii'nin yanındayız. Manzaraya bakın. Piknik yapılacak yerlerden bir tanesi. Evet, burada balık alacağınız bir yer daha var mesela. Şurası, şimdi birazdan göstereceğim. Başka? Evet. Hemen caminin altında restoran var. Böyle gezebiliyorsunuz. Cami var. Şöyle oturulacak yerler var. Karşı taraf zaten Trabzon. Abim burada el örmesiyle bir şeyler yapıyor. Abi şimdi burası neresi? Bana söyle.
Bura Akçaabat'a bağlı. Akçaabat'a bağlı.
Evet.
Mersin Beldesi Yalı Mahallesi.
Mersin Beldesi Yalı Mahallesi.
Evet.
Buradan teknelerden gelen taze balıkları şöyle sergiliyorlar.
Yok gidiyor zaten tezgahımız bitti.
Tezgah sonuna ulaştık.
Hangisi? Baba istavrit vereyim sana.
Şu anda mesela gördüğünüz gibi.
Temizlenmiş.
Abim de burada bir... Abi bu ne olacak?
Abi bu babadan kalma bir sanat yani, eskiye dayanarak çocuk sepeti yapıyorum. Çocuklara, kız çocuklarına sepet.
Sepet yaparız.
Aynen. Şimdi yeni yetmeler de yok, yeni türemeler de yok.
<laughs> Aynen.
Onun için eskiye dönüyoruz yine.
Aynen. Şimdi size şeyi de göstereyim. Şu telefon numarasında. Buradan sipariş verip de alabilirsiniz. Şimdi burası da Akçaabat'a ait. Akçakale ilçesine, ya Akçakale beldesine ait bir yer. Şöyle göstereyim. Hem piknik yapabileceğiniz yer, hem mesela yazın denize girebileceğiniz yer. Hemen denizin yanı. Şöyle göstereyim size.
Akçakale tabelasını gördükten böyle 2-3 dakika sonra buraya ulaşıyorsunuz. Aile ile gelinebilecek yerlerden bir tanesi. Güzel yer. Tavsiye ederim. Evet, balıkçı tekneleri değil, bunlar <laughs> gemileri. Balıkçı gemileri. Denize girilecek güzel yerlerden bir tanesi Yoroz Limanı. Evet.
Şefik Hoca levrek de geldi.
Hasan abi tekrar hoş geldin.
Abi bizim bir çarp imamdı da
3 mü etti 4 mü?
Üçüncü gelmem.
3.
Taze balık olduğu için millet kapış kapış geliyor.
Geçen hafta sabah babasından aldım.
Çabuk bitiyor.
Burada da 300 lira.
Hadi ver bana da bir kilo. Abi levrek buran mı yoksa kafes mi?
Evet, mezgit nasıl temizlenir? Abim artık piri olmuş.
Yok tamam abi, şurası 600, 600 lira. Yok.
Burada da istavrit temizleniyor. Abi buranın bize yerini tarif etsene. Neresi?
Çarşıbaşı. Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesi.
Trabzon'un Çarşıbaşı ilçesi ilk giriş yeri olması lazım.
Yorozburnu'ndan sonraki
Yorozburnu'ndan sonraki ilk yer. Zaten burada fazla böyle taze balık satan yeri yok. Birkaç tane tek gördük.
Bundan alayım da.
Olsun, hangisini iptal ediyoruz?
Alıp da bunu evet,
Burası bir
İri mezgitlerimiz de burada. Canlı mezgit bu şekilde.
Ona mı girecek?
Evet, mezgitleri göstermek istiyorum. Aynı takoz gibiler. Neden böyle? Onu göstereyim size. Çünkü yerinden aldık. Ve şimdi de başlıyoruz mezgitimizi hazırlamaya. Evet, ilk başta tuzumuzu atıyoruz. Evet, tuzumuzu attık. Şimdi böyle birazcık karıştırıyoruz. Tuz biraz dağılsın etrafına. Şu mezgitin canlılığına bakın. Evet, mısır unumuzu ekliyoruz. At at, bol buldu zaten. At. Mısır ununu bol buldu. Evet. Çiğ köfte gibi yoğuruyoruz diyeceğim. Hayır, çiğ köfte gibi yoğurmuyoruz. Hafif hafif böyle. Adana kıymasını böyle yavaş yavaş yoğurursun ya, o tarzda. Evet, şimdi başlıyoruz dizmeye. Şunlar da mezgit yumurtası. Tabii ben de önceden bilmiyordum. Karadeniz'e geldikten sonra öğrendim. Bayağı da lezzetli oluyor. Evet.
Şu mezgit kuyruğunu kaldıramadığı için hemen ortadan ikiye çatladı. Taze balığın kuyruğu havaya kalkarmış ama bunlara kalkamaz çünkü yumurta var üzerinde. Evet, balıklarımız tamam. Şimdi mezgitimiz pişti. Herkese afiyet olsun.